Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle çok merak ediyordunuz. Şu an mikser aracının içerisindeyim. Abi sürekli yorumlarda yazıyorsunuz. Abi nasıl sürüyorsun? Bu kadar zor değil mi? Devrilmiyor mu bu araçlar gibi. Ama işler o kadar gördüğünüz kadar zor değil. Yani. Şimdi size arabanın içerisini göstereceğim. Evet, vitesten başlayalım. Hepinizin de merak ettiği şey vitestir. Yani şimdi gördüğünüz gibi bir beş var, üç yedi var, iki altı var, dört sekiz var. Bu siyah olanlar var, beş yedi altı sekiz. Bunlara geçebilmek için şuradaki mandalı yukarı kaldırıyoruz. Yukarı kaldırdığınız zaman bu birler beşi görüyor. üç yedi görevini görüyor. iki altı oluyor, dört sekiz oluyor. Aşağıda kalırsa bir iki üç dört normal vites. Ama mandalı kaldırdığın zaman normal beş altı yedi sekiz oluyor. Gerisine normal bastırdığın zaman, sola doğru vurduğun zaman geçiyor kendine. Aa, burada normal imdat var. Burada da motor freni. Klima var. sıfır. bir de çalışmıyor, iki de çalışmıyor. üç de çalışıyor. Çok güzel. Üçüncü de çal. Allah'ın hakkı üçtür demişler ama işte buradan da bunu mu anlamak lazım acaba? Onu da bilmiyorum yani. Onu da siz karar verin. Arkamızda Türk bayrağı var. Bunu da belirtelim. Aa, burada manuel arkadan dön şu mikserin hızını ve dur miksere basayım. Mikserin dönüş hızını buradan çalıştırabiliyoruz. Sağa sola. Şimdi mikser, tamam mı? Sağa doğru döndüğü zaman, yani bu tarafa döndüğü zaman araba boşaltmıyor. Diğer tersine dönerse bu sefer boşaltınca, bak şu an terse dönüyor ya. Bu sefer beton içerisini boşaltıyor. Şu an beton döküyor. Ama şu an durduğu için dökmüyor. Sağa dönerse de beton kendi kendine karıştırıyor yani donmaması için. Donarsa sıkıntı. Donana da denk geldik. Donduğu zaman elini alıyorsun çekici, pat pat vuruyorsun. Mat şeyde veren yok, kırıcı veren de yok. Habire giriyorsun işte. Yani öyle sorunlar oluyor. Araba böyle. Çok hızlı dönmeyeceğim virajlardan. Yavaş döneceğim. Eline alıştığı zaman her şeyi döner. O ayrı konu. Bizde tır ehliyetimiz var ama bakalım işte. Bu iş nasıl oldu? Liseden bir arkadaşım var. Beton işinde çalışıyordu. Bir konuştuk, bir baktım burada buldum kendimi. Yani bundan önce de bir üç ay amcayla çalıştık. Kaynaktaydık. Kaynakta da en azından bir şeyler yaptık. Ehliyet parası falanca derken. Sonra burası. Başkalım bundan sonra nereye gireceğiz? Yolumuz uzun. Daha yirmi yedi yaşındayım. Bu kadar yani. Daha da anlatabileceğim başka bir şey var mı? Dizel araç.
Normal sekiz yedi yedi aynen. yedi metreküp taşıma hakkımız var ama yedinin üstüne geçebiliyormuş işte. Artık nasıl yapıyorlar orasını ben karışmıyorum. A D M beton. Kırmızı kırmızı giyiniyorum. Şu an e, ahır gibi bir yere geldik. Yani oraya beton döküyorlar. Mikser mikser yok. Direkt kendimiz boşaltıyoruz. Adamlar arabayla çekiyorlar. Metreküpü kaç para acaba? iki milyar mı? iki buçuk milyar mı bunun metreküpü ya? Beton da pahalıymış emmi. Mikser reis. Kapatıyorum.